İyilik Yap, İyilik Bul adlı kitabım raflardaki yerini aldı. Kitap satan online satış siteleri haricinde kitap satan birçok mağazadan kitabımı satın alabilir, kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ayrıca Avrupa'dan satın almak isteyen okurlarım w w w nokta tikla yirmi dört nokta d adlı Avrupa kitap satış sitesinden kolaylık ile kitabımı satın alabilir, ulaşabilirsiniz. İyilik Yap, İyilik Bul adlı kitabıma kapıda ödeme sistemi ile satın almak için sıfır beş yüz otuz üç beş yüz dokuz elli iki kırk WhatsApp numarasına isim, soyisim, adresinizi yazın. Kapıda ödeme sistemi ile sahip olun. Verdiğim numarayı aramıyorsunuz, mesaj atıyorsunuz. Kapıda ödeme sistemi ile kitabıma sahip oluyorsunuz. iki bin yirmi yılında olacakları merak ediyor musun? Dünyada ve ülkemizde neler olacak? Hangi olaylar iki bin yirmi yılına damga vuracak? Hepsi Rua'nın seslendirdiği iki bin yirmi adlı rap şarkısında. Şu an yukarıdaki linkten dünyada ilk kez yapılan Kehanet şarkısını dinleyebilirsiniz. Şarkıyı paylaşmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Selam. Ne yapıyoruz? YouTube kanalıma abone oluyoruz. Videonun altına yorum yapıyoruz. Beğeni yapıyoruz. Kısaca işte gerekeni yapın. Çünkü ne kadar ilgi o kadar şefkat <laughs> dermişim ben. Bu videoda Nisan ayında terazi burçlarını neler bekliyor ona bir göz atacağız. Nisan ayında terazi burçlarının gündeminde sağlıksal konular, kendilerini ön plana çıkartma istekleri gündeme gelebilir. Bu dönemde fazla bencil davranışlardan kaçının. Eşiniz ile sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu ay ailenizden gelebilecek bir takım kazançlar, şanslar sizleri beklemekte. on bir Nisan sonrası eşiniz ve ortaklık, ortaklarınızla kavgacı tutumlardan kaçının ve uzak durun. Uzlaşmacı tarafın her zaman sizin burcunuza yakıştığını ve burcunuzun özelliği olduğunu sakın unutmayın.
Bu ay her zamankinden daha atarlı giderli olabilirsin. Karşı tarafı dinlemeyi unutma. Eğlencenin dozunu fazlasıyla kaçırabilirsiniz. Nisan ayında sizlerin de libidosu bayağı bir tavan. Cinsel odaklı davranışlar, çapkınlıklar yaşayabilirsiniz. Aşk hayatınıza fazlasıyla zaman harcayabilirsiniz. on üç Nisan ile on beş Nisan tarihleri arasında eşinizin sağlık sorunları ortaya çıkabilir. yirmi üç Nisan ile yirmi beş Nisan arasında eşiniz ve ortaklarınızla tartışmalardan kaçının. Gerek yok. Kavga Nisan ayında çok fazla hissedebileceğimiz bir durum. Bütün burçlar için geçerli bu. O yüzden sakin olun. En güzeli bu. Tamam mı? Unutmayın. Ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Altına bir şeyler yapın, paylaşın anacığım. Reklamımı yapın, bol bol öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Audio, audio Jungle.